Dekorasyon, bir mekanın estetik ve işlevselliğini artırmak amacıyla yapılan düzenlemeler ve süslemeler bütünüdür. İyi bir dekorasyon, alanın boyutları, ışıklandırma, renk paleti ve mobilya düzeni gibi unsurların uyum içinde olmasını gerektirir. Tarzınıza uygun bir tema belirlemek, mekanın karakterini yansıtan önemli bir adımdır. Minimalist, klasik, modern, rustik gibi farklı dekorasyon stilleri arasından seçim yaparak, kişisel zevklerinizi ön plana çıkarabilirsiniz. Ayrıca, bitkiler, tablolar ve dekoratif objeler gibi aksesuarlarla mekana canlılık ve renk katmak mümkündür. Dekorasyon, sadece estetik açıdan değil, aynı zamanda yaşam kalitesini artıran bir unsurdur ve doğru yapıldığında mekanı daha davetkar ve konforlu hale getirir.
Mobilyaların dekorasyondaki işlevi ve önemi, bir mekanın hem estetik hem de işlevsellik açısından nasıl dönüştürülebileceğini göstermesi açısından büyüktür. Her şeyden önce, mobilya, bir alanın temel yapısını ve karakterini belirler. Doğru seçilen mobilyalar, bir odanın atmosferini tamamen değiştirebilir ve kullanıcının yaşam tarzına uygun bir çevre yaratır. Örneğin, minimalist bir dekorasyon tarzında, sade ve az sayıda parça ile ferah bir alan yaratılırken, klasik bir tarzda zengin detaylara sahip mobilyalarla daha sofistike ve tarihi bir hava elde edilebilir. Ayrıca, mobilyalar, depolama çözümleri sunarak ve oturma, yemek yeme gibi günlük faaliyetleri kolaylaştırarak işlevsellik sağlar. Ergonomik tasarımlar, konforu artırırken, dayanıklı malzemeler uzun ömürlü kullanım sunar. Tüm bu faktörler, mobilyaların dekorasyonda vazgeçilmez bir rol oynamasına neden olur. Çocuk odaları ile ergen odaları arasında belirgin benzerlikler bulunsa da, bu iki tür oda arasında birçok farklılık da mevcuttur. Çocuk odaları genellikle daha renkli ve oyuncaklarla dolu olurken, ergen odaları daha kişisel ve bireysel zevklere göre düzenlenir. Ergenler, odalarını kendi kimliklerini ifade etmek için bir alan olarak görürler, bu nedenle duvarlarda posterler, hobilerine yönelik aksesuarlar ve kişisel eşyalar daha fazla yer alır. Çocuk odalarında güvenlik ön planda tutulurken, ergen odalarında işlevsellik ve estetik önem kazanır. Ayrıca, ergen odalarında çalışma masası ve bilgisayar gibi okul ve sosyal hayatı destekleyen eşyalar bulunabilir. Bu farklılıklar, bireylerin büyüme sürecinde değişen ihtiyaçlarına ve kendi alanlarını kişiselleştirme isteklerine işaret eder.
Evet, çocuklar büyüdükçe ve ergenlik dönemine girdikçe, kendi seçimlerini yapma kapasitesine sahip olmaya başlarlar. Bu süreç, onların kişisel kimliklerini geliştirmeleri ve bağımsızlıklarını kazanmaları açısından oldukça önemlidir. Ergenlik döneminde gençler, arkadaş seçimleri, giyim tarzları, hobileri ve hatta eğitimle ilgili kararlar gibi çeşitli konularda daha fazla söz sahibi olmak isterler. Bu dönemde ebeveynlerin ve bakıcıların, gençlere rehberlik ederken onların görüşlerine saygı duymaları ve destekleyici bir yaklaşım sergilemeleri önemlidir. Böylece gençler, sağlıklı bir özgüven geliştirebilir ve sorumluluk almayı öğrenebilirler.
Çocuk ve ergen odalarının dekorasyonunda renk, boyut ve tema seçimi büyük önem taşır. Renkler, odanın atmosferini belirler ve gençlerin ruh halini etkileyebilir. Çocuk odalarında genellikle pastel tonlar veya canlı renkler tercih edilirken, ergen odalarında daha sofistike ve kişisel tercihlere uygun tonlar seçilebilir. Oda boyutuna gelince, alanın verimli kullanılması önemlidir. Kompakt mobilyalar ve çok amaçlı depolama çözümleri, alanı verimli kullanmanıza yardımcı olabilir. Temaya gelince, çocukların ve ergenlerin ilgi alanlarına uygun, yaratıcı ve kişisel gelişimlerini destekleyen temalar seçmek önemlidir. Örneğin, sevilen bir kitap karakteri, spor dalı veya müzik grubu üzerine temalar kullanılabilir. Ayrıca, odanın hem dinlenme hem de çalışma alanı olarak kullanılabileceğini göz önünde bulundurarak, bu iki fonksiyonu dengeleyen bir tasarım tercih edilmelidir.
Ebeveyn destekleri, çocukların odalarını sadece uyku alanı olmaktan çıkarıp, çok yönlü bir yaşam alanına dönüştürmek için büyük önem taşır. Bu tür destekler sayesinde odalar, eğlenceli aktiviteler, dinlendirici köşeler ve verimli bir çalışma ortamı sunacak şekilde tasarlanabilir. Örneğin, renkli ve yaratıcı dekorasyonlar, çocukların hayal gücünü canlandırırken, ergonomik mobilyalar rahat bir çalışma alanı sağlar. Ayrıca, çeşitli oyun ve kitaplar ile donatılmış bir kitaplık, hem eğlenceli hem de eğitici bir atmosfer yaratır. Ebeveynlerin bu tür düzenlemeleri yaparken, çocuklarının ilgi alanlarını ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmaları, onların gelişimine ve mutluluğuna katkı sağlar.